Tekrar herkese merhaba. İşe gitme engamesiyle, yani bir mücadeleyle uğraşmaktayız. Sürücüler böyle tuhaf bir araç kullanım şekli var. Hatta dün bir tane beton mikseri de eşimin arabasına çarpmış. Koyarım şuraya resmini. Şeritte duran araca çarpıyor. Çarptıktan sonra da ya diyor abla sen geldin bana çarptın diyor. Koca mikser arkadan geliyor. Arabanın kenarına çarpmış. Abi bunu anlamayacak ne var ya? Allah adam tersten gidiyor işte bak. Evet, motorcular hep tersten gidiyor. Ne yapsın adam? Doğru bir şey değil ama böyle bekliyorsun işte bak. Adam normal şeritte dursa hiç sorun olmayacak, biliyor musunuz? Normal şeridinde dur yani. Bunda atla deve değil yani. Ama maalesef. Adamda da ekipman yok yani. Bajajı almış. Maalesef ekipman yok. Şunu da kilitleyelim de. Sokakta giydiği montu. Eldiven yok, bir şey yok. Adamcağız ne yapsın? Ne yapsın? Gitsin adam gibi ekipman alsın. Maalesef bu kafada değiliz işte. Maalesef yok işte. NC'de giderken böyle onun lastiğine kışın güvenmiyordum. Asfalt için tasarlamış adam lastiği gayri ihtiyari. Şöyle hafif nemli böyle çiğ olan yerlerde aptal aptal TCS'yi falan açıyordu böyle. Bir de otomatik hani debriyajla kavramayı da kapatamıyorsunuz ki. Bu Beşiktaş tesislerinin olduğu yerde bir kamyon işte beton mikseri çarpmış. Yani çarptığı yer tam köşe böyle. Stop lambasının yanındaki saç. Abla sen geldin bize çarptın demiş. Ya demiş ki hadi ben yanlışlıkla çarptım. Ya göz var nizam var. Çarptım hadi diyelim ki çarptım. Bir bak bakayım demiş. Ben neredeyim? Senin tamponunun dokunduğu yer ki bu beton mikseri yani tampon benim şu göğüs hizama falan gelir. Hiç gerek var mı bu kadar? Alacaksın. Yapacağın şey tutanağını tutup defolup gitmek, nereye gideceksin? Hala orada diretiyor ya. Hiç gereği yok. Kadıköy'de de birisi böyle aynasını kırmıştı fi tarihinde. Bana parasını ver gönder, ben tutanak tutmam dedi adam. Salak herif ya.
Tutmazsan tutma. O zaman sen sağ ben sağ. Hadi eyvallah dedim. O zaman da adam tutuşmuştu. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun diyor. Ya dünden belliydi zaten. Bak böyle araçları değişik kullanıyor insanlar. Ramazan başladı. Yollarda böyle araçların gidişleri bir tuhaf ve değişik. Fuar yaklaştı. Belki de geldi zamanı. Çok da bakmadım şu hastane işlerinden. Hemen çekilişlerle Instagram'dan bakıyorum. Böyle reklamlar havalarda uçuşuyor. Kawasaki'yi getiren firma neydi şurada geride? Şile yolunda sağda. AKN miydi? Adını hatırlayamadım valla. Etiketleyin diyor. 50 kişiye, 20 kişiye bilet vereceğiz. Hiç şansım yoktur öyle şeylerde. Bir marka olarak da bir Kawasaki o var herhalde. El ayağı düzgün. Gerisi Kore, Çin falan diye gözüküyor. Ya da yeni katılımcı eklenmiş midir zannetmiyorum ama. Bayram sonrası inşallah şu piyasa hareketlenir. Birkaç firmayla görüşme falan sağladım. Onlar da İzmir tarafındalar. Hani proje olursa beraber paslaşalım. Ürün tedariklerini bizden de alabilirsiniz gibi bir talep geldi. Tabii proje sadece teklif anlamında var. Başka bir halt yok. Böyle olunca da işi yürütemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz maalesef. Abi oradan mı gitmek mantıklı? Sanki sağa daha mantıklı gibi geldi bana ama. Çok mu yaklaşıyorsunuz acaba? <laughs> Onlarda da durum aynı diyor. Yani 2024'e girdik ama herhangi bir hareket vesaire söz konusu değil diyor. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Beklentiyi karşılamayınca insanlar tabii doğal olarak proje, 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 proje atlıyor, saldırıyor bir yerlere. Koca şirket boş duracak hali yok. Bir ürünü üretmişsin, yapmışsın, imal etmişsin her neyse. Fol yok, yumurta yok şimdi. Düşünsenize. Hani biz de zannediyordum böyle buradaki. Bir de piyasada insanlar birbirlerinin fiyatlarını kırıyorlar. Bir şeye şahit oldum geçtiğimiz haftalarda. Bir yerle alakalı fiyat teklifi isteniyor bizden. Ürünleri, fotoğrafları, modelleri vesaireleri falan var. Bu benim müşterimin cihazları. Yani o ekipmanlara bakıyorsun içerisindeki detayları. Benim yaptığım iş zaten bu. Oradan nasıl olduysa öyle bir teklif alma gayretine girmişler ama bizden de müşterinin ismini saklıyorlar. Atıyorum diyor ki işte İzmir diyor işte proje. Buna göre fiyat teklifi verin.
Ayıp olmasın, biz de fiyat teklifini gönderdik. Bakıyorum günün sonuna, lan biz işe başlamışız. İşi bitirmek üzereyiz. Zaten bakım süreçleri, yedek parça değişimi vesaire, ben bunu üstleniyorum. Yapıyorum zaten. Herkes birbirini kırma gayretinde. Yani adam güvenmiyor ki bana, ismi paylaşmıyor. Biz de salak gibi senin müşterin bana geldi, benden teklif istiyor diye adamla paylaşıyoruz. Düşünebiliyor musun? Böyle bir aptal aptal bir süreç. Yani anlamak, çözmek çok zor. Anlayamıyorum insanları. Hani bu kadar yalana, bu kadar şeye, detaya gerek var mı? Bence yok. Bence yok yani. Hiç gerek yok. Zıplayıp duruyor böyle. Şimdi patlayacağım o salağa. Da var ya. Basmayı da bilmiyor. Bir de arkamda dolanıp duruyor. Ne yapsak acaba diye. Görüyorsunuz sağ kolumda. Arabadan korkmaya gerek yok. Adam adam efendi efendi gidiyor zaten yolda. Beni korkutan bunlar. Piyasada birbirimizi kırıyoruz yani. İş yapacağız derken. Yani aynı şekilde ben davranıyor olsam adamın kendi müşterisi bana geliyor. Ya diyor ki işte biz X firmadan biz teklif alıyoruz. Evet. Fakat fiyatlar yüksek. Biz sizden alalım. Ben de dönüyorum oranın satın alma birimine, diyorum ki bak müşteri tırsmış. Fiyatlarını biraz revize et. Benden teklif istiyor. Bu aynı firma bir proje için benden teklif alırken proje ismini saklıyor. Oğlum ben sana böyle mi davrandım? Komik değil mi? Neyi saklıyorsun? Nereden çekiniyorsun? Aman elimizden kaçırırlar. Lan kaçırsam 50 defa kaçırırdım ben. İşte hiç gerek olmayan şeyler. Gerek yok yani. Asfalttan işte lastik almam lazım hala. Fuarı bekledik aklımızca. O da Ramazan'a denk geldi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ramazan'da fuar mı gezilir ya? Açık aç aç. Orada hiçbir şey yapmasan susar insan deli gibi ya. Muhakeme yok kafada. Nereden gidecek fikri yok. Böyle bir tuhaflar yani. Yolda araçlar bir acayip, fikir yok. Her an zıplayabilir ya. Her an üzerine çıkabilir. Her an bir şey yapabilir. Evet, abone olmayan arkadaşlar. Hizmette sınır yok. Ama sizlerden ricam biraz şöyle beğenmek, paylaşmak, yorum yapmak çok zor olmasa gerek. O alt tarafta tıklayın oralara. Ha, beğenmediyseniz tabii beğenmemişsinizdir.
Ona bir şey diyemem. Zorla sevdirecek halimiz yok elbette. Tarzınıza uymamıştır. Her şeyi anlarım. Çok normal. Bu benim için de geçerli. Her gördüğüm videoyu beğenmiyorum tabii ki. Bu otobüs buraya girer şimdi. Ben şöyle bu tarafından kaçayım. Burayı kilitleyen şey ne abi? Otobüsle minibüs işte. Şuraya bak. Gitmiyor ki. Daraltmış gibi iki şeridi de. Ne bekliyorsun? Nane. Ayvayı yemiş gibi. Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Bak, bisikletçi bari git be. Nereye gitsin? Abi aynen çok pahalı be. Biraz kenara kırsan ne olur? Pahalı yani aynen. Şuraya bak. Biz burada bekliyoruz ki gitsin diye. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Sığır mısın? Aptal herif ya. Al gördünüz işte. Aptal çok ya. Adam telefonda orada görmüyor ki seni. Belediyesinin arabası mı? Yok değil. Serez bu da ama şey değil herhalde. Arkasında onun elektrikli yazıyordu. Bir de tamponunda lokal bir nane vardı. Köşesinde nane küçük. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa videolar oluyor böyle. Çok da bir yere hareket edemiyoruz. Ramazan hali. Ben de onu fırsata çeviriyorum işte. Boş geçmesin. Yolda ilginç bir olay yakalarız düşüncesiyle kayıt yapıyorum her sabah. Akşam da aynı şekilde. Beğenmenizi, yorum yapmanızı bekliyorum. Yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Hiç sorun değil. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.